Nasıl dağıtacağız? Kalabalık nasıl dağıtılır kanka? Tomayla.
Komik değil ama. Tamam oğlum ya.
Kulise aşağı
Aynen. Aşağıda.
Tamam, ben o
Zaten görüşürüz.
Bu arada onu öyle yapmaya gerek yok ki. Bu çift arkadan gelsin. Niye uğraşıyorsun?
Evet, onu diyordu. Öyle olsun diyor. Çünkü öyle çektik ya.
Yani şöyle. Evet. Evet, aynı şey yapsın arkadaşlar. Şunu biraz çıkartalım. Evet. Sahneden oyuncularımıza çıkabilirsek ben sahne çekeceğim. Teşekkür ederim.
Kaldır.
Ben senin gibi değil, ben
Bırak.
Ben bir şey diyemedim.
O kadar haklısınız ki. Hiçbir şey diyemem.
Yok çünkü bana iki kere
Tamam.
Seni bir tek solunu alacağız. Şöyle bu. Ya bu bir şey söyleyeceğim. Şey olacak, parçalar iki parça gibi tutmayacak yani. Parça olabilir, sokmasak olur mu? Ha şöyle bir şey bile olsa olur. Ya bu bir şey söyleyeceğim. Şey olacak, parçalar iki parça gibi tutmayacak yani. Parça olabilir, sokmasak olur mu? Ha şöyle bir şey bile olsa olur. Bu.
Tamamdır. Hazırız.
Hazırız. Derinlikten geliyoruz abi. En aşağıdan. Evet.
Biraz daha profil.
Hemen peşime geliyorlardı, biliyorlar demiştim.
Sağa doğru.
Nasıl yani? Şöyle mi?
Böyle dur.
Abi tamam, biraz daha.
Bakışın orada olsun. Vücudunu çok oynatma. Ben sana bak diyeceğim. İlk başta bizde ol.
Tamam.
Evet. Kamera.
Gir klaket. Dur bir saniye.
Çak. 3, 2, 1. Yürüyün. Önder bak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Protokolden gelen oldu mu? Protokol sırası önemlidir efendim. Gelmişlerse yerlerine geçmişlerdir.
O zaman geçmişlerdir.
Sıra 2, koltuk numarası 24 ve 25.
Teşekkürler.
İyi seyirler dilerim. Hoş geldiniz. Sıra 4, koltuk numarası 30 ve 31. İyi seyirler dilerim.
Geçtik. İster böyle ister böyle başla.
Geldik abi.
Ben yapamam abi.
Biraz kayalım mı?
Numara değil mi? Ama biz buna da sokmuyoruz. Kim olsa
Duvardan kaçırsana biraz.